Şimdi silindirin etrafında iki tam tur atarak D'ye ulaşsın. Yani şöyle gelsin, şöyle gitti gitti, tekrar buradan döndü. Sonra tekrar gitti, D noktasına vardığında bu böceğin alacağı en kısa yol sorulursa eğer, gençler çok basit, şöyle düşüneceksiniz. Şimdi silindirin etrafında bakın bir tam tur attı, bir tam daha, iki tam tur atmışsa, nasıl ki bir tam tur attığında şu uzunluk iki pi r ise iki tam tur attığında iki çarpı iki pi r olacak. H yüksekliği değişmeyecek. Dolayısıyla bu böceğin alacağı yol burasıdır arkadaşlar. Buraya da x dersek o zaman denklemimizi yazalım. X'in karesi eşittir h kare artı dört pi r'nin karesidir gençler. Bu şekilde bu formülü de e, bilelim. Tabii yine ezber yapmıyoruz gençler. Çünkü neden? Şu mantığı öğrendikten sonra bu iş biter arkadaşlar. Peki şöyle düşünebilir miyiz? Artık bundan sonra silindirin etrafında n defa dolaşarak D'ye varmışsa eğer n çarpı iki pi r olacak. Mesela beş tur attığını düşünün. Burası on pi r olacak. üç tur atmışsa altı pi r. Yine Pisagor teoremi, yine aynı şekilde x'i bulacaksınız. Peki şöyle olsaydı, mesela bunu da siliyorum artık. Farklı bir versiyon daha gösterelim. Mesela, mesela şunu da silelim gençler. Şimdi bizim böceğimiz buradan başladı. A noktasından başladı. Şunu da yazalım. Yalnız şurada bulunan bir K noktasına gittiğini düşünelim. Yani şuradan işte şu şekilde aldığı yolu sorsaydı yine aynı mantık. Burası A, burası A üssü. Bakın buna dikkat edin. Burası D üssü, burası D. Tam ortada C var. Burası da gençler B idi. Bunu defalarca söyledik zaten. Şimdi K noktası D ile C arasında mı? Evet. O zaman şurada bir yerde K noktası ayarlıyorum. Hemen çizdiğim yol şu arkadaşlar. Bakın A'dan K'ya olan yol. Peki hocam burada nasıl dik üçgen oluşturacağız? Yine mantığımız, felsefemiz aynı. İsterseniz burayı da kullanabilirdiniz ama yazdık artık. Şurada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenden aldığı yolu bulacaksınız gençler. Yani şuraya da x diyelim. Peki hocam biz buradaki kenarları nasıl bileceğiz? Bakın size şu yayın ölçüleri mutlaka verilir. Yani buradaki ilişki D C yayı ile K C yayı arasındaki ilişki verilir.
Hatırlarsanız iki pi r alfa bölü üç yüz altmıştan buradaki açı bile verilebilir size. Artık bu yayların uzunluklarını birbirlerine oranlarsanız o değeri rahatlıkla bulursunuz arkadaşlar. Şimdilik silindir ve kısa yollarıyla ilgili soru biçimleri bunlar. Bunun dışındaki sorular gerçekten çok zor değil, kolay sorular arkadaşlar. Bunları bilmeniz silindir için bence yeterlidir.